Ve bir arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte 12 dakikaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu bugün bitiriyoruz. Yorumlara baktım, yorumlarda demişsiniz ki adamın telefonunu alıp kızını ara demişsiniz. Hemen halledelim onu. Şimdi adamın telefonundan kızını arayacak. Acil numara acil hattı mı? Mesajlarda yok mu? Bal peteğim. Baba seanstan önce aramayı unutma, tamam mı? Hep unutuyorsun sonra da çok yorgun oluyorum. Bugün iyi şanslar. Keşke yanımda olsaydın. Kanser çok boktan bir şey. Aa, babası kızı kansermiş. Kızını arayalım. Sus. Sus. Baba ya, film başlamak üzere.
The movie's about to start.
Sonra ararım seni.
I'll call you back later. I told you to call me earlier.
Daha erken ara demiştim. Seni seviyorum.
Love you.
Ya adam kelepçeli de beni şey yapamaz herhalde. Şaka mı oğlum bu? Bizimki de bu sen nasıl bir vasıfsın ya? Şimdi az önce aradım ya bal peteğimi. Onun bulabilir numarası var mı? Var. Arayayım.
Hey there.
Selam. Dur, selamını başlatma.
Hello?
Hey, I got your number from your dad.
Merhaba, selam. Numaranı babandan aldım.
What?
Ne? Babasının karını tutuklayacağını söyle. Zaman tekrarından bahset. Kanser olduğunu bildiğini söyle. Kanser olduğunu bildiğini söyleyeyim. Bakalım ne olacak. Dinle, durumundan haberim var.
Listen, I know about your situation. And I'm sorry for you.
Ve senin için üzgünüm. Kanser berbat bir şey.
Cancer is awful.
Who are you?
Sen kim oluyorsun?
Fuck you.
Siktir. Babası kılıklı seni. Fuck you mak you. Şş. Aç lan telefonu. Bal peteği.
Hey. Sorry, I can't talk right now. Leave a message or just text me.
Açmadı. Fuck'tırdı bana. Tekrar arayalım bal peteğini.
<sighs> Hey, your dad says that my wife murdered her father.
Baban karımın babasını öldürdüğünü söylüyor. Yardım edebilir misin?
Can you help? Please, he is gonna hurt her.
Lütfen yardım et. Karıma zarar verecek. Sen neden bahsediyorsun?
What are you talking about?
Neden böyle?
Why would you say that?
Bir şekilde yardım edebilir mi sor.
Could you just talk to him, please?
Babanla konuşabilir misin lütfen?
He will listen to you.
Seni dinler.
Maybe she shouldn't have been a murderer?
Karın da katil olmasaydı o zaman. Bana ne?
Mean to...
Lose my number.
Sil numaramı. Lan babası, kızı da bir tuhaf ya. Kızı da bir tuhaf ya. <laughs> Al peteğine sıçayım senin.
Hello?
Hey, please, he is gonna...
Karıma zarar verecek.
What are you...
Neden bahsediyorsun? Zaman tekrarından bahsetsem acaba ne olur?
Listen, I'm trapped in a time loop and I can't figure out...
Dinle. Zaman döngüsüne sıkıştı düştüm, kurtulamıyorum. Ne oldu lan? Kapattı.
Hey! Leave a message.
Aa, meşgule attı şerefsiz kız. Şimdi hanım uyumaya gitti. Ben saati masanın üstüne koysam. Sonra da saklansam. Adam alıp çıkar mı? Evet, geldi bakalım. Saat masanın üstünde görecek. Gördü. Gördü mü?
Anyone home?
Masanın üstünde oğlum saat. Al.
Hadi gördün saati. Almıyor. Oyuna bu mekaniği eklememişler. Ha, gerçekten mi? Saat aha işte. Aha bak şimdi aldı. Çok saçma. Şimdi bu oyunu bitirmenin birden fazla yolu var. Şu an ilk olarak korkakça olan yolu yapacağız. Dinle. Aa, kızın hastalığı seçeneği çıkmış. Biz şimdi oyunu korkakça bitirme kısmındayız. Kızın hastalığına sonuna geleceğiz. Masum olduğumu söyleyeceğim.
I'm sorry that I cuffed you, but I'm innocent.
Kelepçe için üzgünüm, ben masumum.
I just found out about all this.
Ben de her şeyi yeni öğrendim.
I don't have anything to do with it.
Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Hepsi onun suçu.
All her fault.
<laughs> Çok ibnelik ya.
So, let me go.
Beni karıştırma lütfen.
Please.
Listen, I get it.
Dinle, seni anlıyorum. Bunca şeyi kaldırmak zor.
This is a lot. I can handle it.
Aa, kaldıramıyorum. İğrenç şaka.
Just work with me, and we can keep you out of this.
İşimi kolaylaştırırsan bu işe seni bulaştırmayız. Tamam, dediğini yapacağım.
Okay, I will do whatever you want.
Ne istersen yapacağım. Zaten yapmasam da kafa atıyorsun hani, çok saçma.
Get up slowly. Don't do anything stupid.
Yavaşça kalkacağım. Aptalca bir şey yapma. Yapmıyorum reis. Takıl. Aa, adam kesiyor. Adam kesti. Aa, kesti.
You know where the watch is?
Saatin nerede olduğunu biliyor musun?
All I'm here for.
Buraya sadece onun için geldim. Biliyorum, nerede olduğunu biliyorum.
Yeah.
Evet, sana vereceğiz saati.
We'll give you the watch.
Al. Heh, götüne sok.
Listen carefully.
Beni iyi dinle.
I need a few minutes in the bedroom with her.
Yatak odasında işim var onunla biraz. Tek başıma.
Alone. Go sit on the couch and stay there until I come back.
Git kanepeye otur, ben diyene kadar da kalkma. Kardeşim bir kez daha akıllık etmeye çalışsan gebertirim seni.
Try anything clever again and I'll kill you.
Kardeş söyleseydin ne yapacağını iyiydi ya. Neyse oturayım ben kanepeye. Kapı da açık kaldı ama sağlık olsun. Dur dur. Telefona ihtiyacım var. Gelmeden otur. Buradayım, burada bir şey yapmadım.
I need a phone.
Telefon lazım. Biliyorum telefonu o yüzden aldım zaten.
Where's your phone?
Telefonu ona ver. Al.
Here.
Benim telefonum al.
Here's what's going to happen.
Şimdi şöyle yapacağız. Ha, tamam.
Okay.
I'm going to dial 911.
Ben 112 arayacağım.
You're going to tell them you just got home and that your wife is dead.
Onlara eve yeni geldiğini ve karını ölü bulduğunu söyleyeceksin.
It looks like she committed suicide.
İntihar etmiş diyeceksin. Kendini vurmuş kafasından.
She shot herself in the head. But don't go off topic.
Ben konuyu saptırma.
And don't talk about anything else.
Başka bir şeyden bahsetme. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı reis.
I'm clear.
<laughs>
Emergency services.
Acil servis. Karının intihar ettiğini söyle. Kapına dayanan polisten bahset, zaman döngüsü açıkla. Aynen, kafayı gömsün sonra. Karının intihar ettiğini söyle. Ha, karım.
My wife.
Sir?
Evet.
She shot herself.
Karım kendini vurdu. Şa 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 şa.
Sending an ambulance right now.
Hemen ambulans gönderiyoruz.
Is she still breathing?
Hala nefes alıyor mu? Hayır.
I just got home from work, ma'am.
Daha yeni işten geldim ve Beyefendi size ilk yardım talimatları verebilirim.
Sir, I can talk you through emergency first aid.
No, she's dead.
Yok hayır yok.
All right.
Öldü o. Anlıyorum.
A unit will be there in 15 minutes.
Ekibimiz 15 dakika orada olacak.
Stay where you are.
Olduğunuz yerde kalın.
You fucked up your life, man.
Hayatın iki battın oğlum.
You're lucky.
Şanslıysan bir fırsat daha yakalarsın.
You get a second chance. Do better next time.
Daha iyisini başarmaya çalış. Bu neydi kız? Bu da oyunun korkakça bitirme yöntemi. La oğlum karıyı vurmuşlar lan. Vah! Korkak.
I let her. All for nothing.
Bir de yardım edeyim. Hiç uğruna. Bu oyunu korkakça bitirme yöntemi. Oyunu bir sürü bitirme yöntemi var. Yani birden fazla sonu var. Bir son daha var. Karımız kendi kendine itiraf ediyor olayı ama hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Bak.
There he is.
Hey, ne haber?
Want to sit for a second?
Oturmak ister misin biraz? Kendi kendine takılıyor. Kendi kendine itiraf ediyor. Hiçbir şey yapmıyorsun sadece.
How was your day?
Nasıl geçti günün? İyiydi.
Okay.
I'm glad you're home.
Evde olmana sevindim.
I missed you.
Özledim seni.
Yeah.
Evet, ben de seni.
Me too.
You know, I was thinking, what if there is room for something more in our lives?
Baksana, bir düşünüyordum da hayatımızda daha büyük bir şeye daha yer açsak nasıl olur?
Sure.
Ne, çocuk mu?
Sure?
Olur mu? Olur mu? Ne diyordun?
Sorry, what are you saying?
Are you even listening?
Hiç dinliyor musun ki?
Sorry, I was somewhere else.
Pardon ya, bir an başka yerlerde aldım gittim bir an.
What were you saying?
Sen ne diyordun?
Nothing.
Bir şey demiyordum. Boş ver.
Never mind.
Dinliyordum ya. Hala hiçbir şey yapmıyoruz. Kendi kendine hala takılıyorlar. Kendi kendine kadın açılıyor yavaş yavaş.
Do you trust me?
Sure.
Bana güveniyor musun? Tabii ki. Bir ilişkim oldu desem peki.
So what if, hypothetically, I had an affair?
I know, but did you?
İlişkin...
No, I didn't.
Hayır olmadı.
But hypothetically.
Farazi konuşuyorum ben. Farz edelim ki.
Would you want me to tell you?
What are you...
Sana söylememi ister misin? Sen neden?
Babe, I'm not really in the headspace for hypotheticals right now.
Hayatım farazi şeyler konuşacak kafada değilim şu an.
Uh-huh. Because you're so busy.
Ha, çok meşgulsün ya sanki.
<laughs> Seriously?
Ciddi misin sen? Pekala.
Fine. I would prefer if you would not tell me.
Söylemeni tercih ederdim.
Why?
Neden?
It's in the past, so what's the point?
Madem olmuş bitmiş söylemenin ne anlamı var ki? Söylememeli.
So lying would be better?
Yalan söylemek daha mı iyi olur?
Will you just please fucking say what it is you're trying to say?
Yani sen ne bok diyeceksin hemen söyleyebilir misin zahmet?
Wow, okay.
Ne kadar kaba, ne kadar kaba bir sığırım.
<laughs> I'm fun to talk to right now.
Well, <sighs> I'm sorry. I know.
Üzgünüm biliyorum, özür dilerim.
I'm sorry.
Ben kafamın içi var ya böyle resmen aşırı gürültülü şu an.
Look, my head right now, it's just full of noise.
Tamam ya, kafa şişirmeyin daha fazla.
Well, I won't add to it. I'm going to go to the bedroom for a bit.
Yatak odasına gideceğim biraz.
Babe.
Bebeğim. Ne bebeğim, kadının ağzını sıçtın, söyle amık falan dedin. Ve kadını kendi kendine itiraf etmesi için oyunun en başından başlamamız gerekiyor. Maalesef kendi kendine itiraf etmiyor çünkü bizim kafamız geri zekalı gibi her şeyle dolduğu için kendi kendine itirafını oyunun başında olmadığı sürece yaptırtamıyoruz. Adamı ayağından da bağlayabilir miyim?
He's already handcuffed.
Zaten kelepçeyle. Kafa atıyordu ama şerefsiz.
He's already handcuffed.
Ne orada handcuff. Kafa attı sana. Bal peteğini arayalım.
Oh, Dad, the movie's about to start.
Baba ya, film başlamak üzere. Babanın ağzına sıçayım senin. Kızının hastalığını sor.
Your daughter is sick.
Kızın hasta.
Don't fucking say another word.
Kızımı karıştırma, sıçarım ağzına.
Cut me loose now.
<laughs> Bırak beni.
Don't. God, what's his fucking head made?
Öf, abi bu oyun çok yoruyor beni ya. Her bir ufacık bir bok oluyor, en başa sarıyor. Abi sıçacağım artık ha. Bir şey denemeye çalışıyorum burada. İlla internetten bakarak mı yapayım, ne yapayım anlamadım ki. Tamam. Şimdi kızını düzgünce arayabilirim ya lanet. Aa, sıçacağım artık ha. Ve mesajlarını okuyabilirim. Sağlık sigortası. Hesap ödememiz gecikti. Lütfen önümüzdeki 30 gün içinde geciken ödeme miktarını tek seferde havale edin. Sağlık sigortası şirketini arayabilir miyim?
Thank you for calling Blue Care First.
Blue Care First.
This call may be monitored or recorded for quality assurance and training purposes.
Yapacağınız görüşme kalitesi <laughs> kayıt altına alınacak. Hizmet kalitesi.
All represent you.
<laughs> Temsilci hatta kal. <coughs> Hatta relaxing. Relax müzik çalıyor. Hatta kaldım, dur. Ne olacak bakalım. Hastaneye arıyorum şu an. Adam sağlık sigortasını karşılayamadığı için kadının babasının saatini almaya çalışıyormuş sürekli. Saat pahalı bir şey olduğu için. Olayı bu. Kızının hastalığı için yani. Bunu kızın hastalığı için yapıyor. Şu anda açmıyorlar. Yok, yapmayacağım. Ben o kadar sabırlı bir insan değilim. Buradan oyunun diğer sonlarını da açtım. Hani yapıp size gösterebileyim diye. Buradaki sıraya göre yapmama rağmen dahi yapamıyorum. Hani oyun bana izin vermiyor. Hani berbat bir sıkıntısı var oyunu, çözemedim. Oyunun sonlarında bir sürü son var. Birisinde terapi yapıyorsunuz, birisinde karınıza itiraf ettiriyorsunuz. Ötekinde yorumlarda da gördüm ne karın aslında karının kardeşisin falan diyor. Bir ton bir sürü son var, umurumda değil. 1 saat 20 dakikadır kendi kendime son bulmaya çalışıyorum. Bulamıyorum ve her sürekli 12 dakikayı başa sarıyorum. Lanet olsun böyle oyun koyayım. Yani benden bu kadar. Bence bok gibi de oyundu bu arada. Enis Kirazoğlu'na katılıyorum. Oyun güzel değil. Sabırlı olmayı hak edeceğini düşündüğüm bir oyun da değil bu arada. O yüzden benden bu kadar. Özür dilerim.